Arkadaşlar, sesim geliyor mu arkadaşlar? Geliyordur herhalde. Nasıl başlıyorduk? Ee, Toprak nasıl yapıyordu? Heh, arkadaşlar merhaba. Yok ya, tam tersiydi. Merhaba arkadaşlar. Ee, nereye hoş geldiniz olacaktı? Heh, evet, kanalıma. Heh, tamam, şimdi baştan alayım. Amma da heyecan yaptım ha. Su ve Toprak gelmeden şu sunum işini halletseydim bari. Heh, onlar da gelmek üzereler zaten. Çamur, ne olursun sunumu ben yapayım. Hayır Çamur, lütfen sunumu ben yapmalıyım. Hayır yani, bizim de burada bir programımız, bir çalışma düzenimiz var. Hiç kimse kusura bakmasın. İş planımın dışına hayatta çıkamam. Neyse. Baştan alayım. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine size bomba gibi bir sunumla karşınızdayım. Bugün maske mesafe kadar önemli olan hijyen, yani temizliği açıklayacağım. Temizlikle yani o da ne?
Çamur! Ne yapıyordun bakalım sen burada?
Ha, ben mi?
Ha?
Şey, e, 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 ya,
Evet sen.
Ne?
kamera.
Ne?
Kamera ne? Ne olmuş kameraya?
Ha, ne olmuş kameraya? Kameraya şey olmuş ya. Ha, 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 şey olmuş bak, açısı bozulmuştu.
Ha.
Ha, ben de onu düzelttim. Çok iyi oldu.
Demek açısı bozulmuş.
Ha.
İnşallah biz sunum yapmıyorsundur.
Yok canım, sizsiz sunum olur mu hiç?
Tamam.
Hiç olur mu? Bir rahat bırakmadınız ki.
Ne dedin?
E, yani sizsiz hiç sunum olmaz diyorum.
Hmm.
Hadi bir an önce işe koyulalım da ekran karşısındaki arkadaşlarımıza tertemiz, hijyenik bir sunum yapalım.
Bak bunu çok doğru söyledin işte.
Heh.
Neydi konumuz?
Tabii ki temizlik.
Harika.
O zaman her şey hazır olduğuna göre...
Sunuma başlayabiliriz.
Hazır mısın?
Tabii ki hazırım canım.
Maskeler hazır mı? Maskeler.
Hazır.
Maskeler hazır. Mesafeler hazır mı?
Onlar da tamam.
Evet.
Tamam.
Son olarak e, temizlik.
O tas tamam.
Ha.
Güzel.
O zaman T M M başlasın.
O zaman T M M başlasın.
Oley! Artık çekime geçebiliriz değil mi?
Evet evet.
Geçebiliriz.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Ee, şey, arkadaşlar ben az önce ufak bir giriş yaptım ama şimdi tekrar mı yapayım?
Yok yok, o kısım geç.
Direkt konuya gelelim biz.
Aynen.
Heh, tamam o zaman arkadaşlar, konunun en önemli kısmı ellerimizle dışarıdaki teması azaltmak.
Dışarıdaki teması azaltmak.
Aha.
Güzel. Evet.
Ola ki bir yere temas ettik.
Hemen ne yapacağız?
Sabunla yıkayacağız.
Sabun yoksa?
Sıvı sabunla yıkayacağız.
Sıvı sabun da yoksa?
seksen derecelik kolonyayla ellerimizi temizleyeceğiz.
Kolonya yoksa?
O kolayı var canım, dezenfektanla temizleriz o zaman da.
Peki ya o da yoksa?
O zaman yoksa aha, şey yaparız.
Hı.
Yoksa?
Ne yaparız?
Şey yaparız.
Ne yaparız?
Hı.
Aha. Ya bu, bu ne ya? Amma da soru sordunuz ha.
<laughs> Çünkü sana dört S kuralı uyguladık.
dört S kuralı mı?
Evet.
O da ne?
Seri soru sorma sınavı.
Çok garip bir ismi varmış. İlk defa duyuyorum.
İlk defa duyman çok normal.
Çünkü biz icat ettik. <laughs>
Evet. <laughs>
Aman ne güzel icat. Gerçekten harika. Hatta olağanüstü.
Ya tamam tamam. Bu sefer sakin sakin soralım.
Tamam.
Hı.
Sevgili Çamur.
Evet benim.
Söyle bakalım.
Ellerimizle bir yere temas ettikten sonra kolonya ya da dezenfektanla temizleriz dedin.
Evet dedim.
Peki bu ovalama süreci kaç saniye boyunca ellerimizi ovalıyorduk?
yirmi.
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 Evet.
Güzel.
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 Sevgili Çamur.
Buyurun benim.
Söyle bakalım.
Ellerimizle bir yere temas ettiğimizde hemen sıvı sabun veya sabunla yıkıyoruz dedin.
Evet dedim.
Peki ya onlarla kaç saniye ovalarız?
yirmi saniye.
yirmi saniye.
yirmi saniye.
Hatta o sırada su israf olmasın diye musluğu kapatırız.
Hı, güzel.
Ha, güzel. Peki el, ellerimizi duruladıktan sonra kurularken kağıt havluyla mı kuruluyoruz yoksa?
Yoksa normal havluyla mı?
Her ikisi de olur.
Demek her ikisi de olur.
Neden?
Neden?
Neden? Çünkü her iki havlu da ellerimizi gayet iyi kurulatır. Ama normal olan havlu da bize özel olması lazım.
Yani?
Yani?
Yani, yani, yani o havluyu sadece bizim kullanmamız gerek.
Ha, güzel.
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 Kağıt havluda ise ellerimizi kuruttuktan sonra hop çöpe atmak en sağlıklı yol.
Vay be!
Vay be!
Çamur gerçekten dersini çok iyi çalışmış.
Bizi şaşırttı doğrusu.
Peki şimdi siz söyleyin bakalım. Heh. El yıkama rehberini biliyor musunuz bakayım siz?
Ne? El yıkama rehberi mi?
Aha.
O, o da ne ki?
Heh, İşte bakın siz de bunu bilmiyorsunuz.
Ya neymiş bakalım o el yıkama rehberi?
Hemen anlatayım da siz de öğrenin.
Hı.
El yıkama rehberi. bir. Elleri ıslat. iki. Sabunu sık. üç. İçinden yirmiye kadar say. dört. Durula. beş. Kurula. altı. Suyu kapat. Ve...
Ve e,
Evet, E, B.
Ve programı bitir. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum atarsanız çok ama çok sevinirim. Sunum işte öyle değil de böyle yapılır. Ne haber? Görüşürüz arkadaşlar. Yuhuu!
Aa, gitti.
resmen kaçtı. Çamur, çabuk gel buraya.
Gel buraya. Çamur gel buraya. Seni haylazcı gel buraya.